Merhabalar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içinde 3+1 ayrı mutfaklı, havuzlu, otoparklı, tam müstakil bir villa tanıtacağız. Villamızın fiyatı bölgenin en uygun fiyatlarından biri. 9,5 milyon TL. Gerçekten içine bayılacaksınız. Son fırsatlar 9,5 milyon TL ama yani yakın bir zaman içinde fiyat güncellemesi olacak. O yüzden şu an bu fiyattan bunu alabilirsiniz. Biz de size hemen bir an önce gelip çektik ki görüp bu tarz villaları kaçırmayın. Çünkü artık 12'nin 11'in altında çok villa yok bu bölgede. İnanılmaz gelişti bu bölge. Evet, şimdi villamızın havuz kısmından başlayalım tanıtmaya. Burada güzel bir havuzumuz var. Yaklaşık 20-21 metrekare büyüklüğünde, 6 metreye 3,5 metre gibi bir uzunluğu ve eni var. Evet, burada güzel oturma alanlarımız var. Ön terasımız falan gayet geniş. Yine yan tarafa ekstra villalar yapılmaya devam ediyor. İnşaat çok fazla buralarda. Evet, burada yine peyzaj için bir alan ayrılmış. Limon çamları dikilmiş. Güzel bir havası var. Dış cephede patlatma taş uygulaması var. Bunlar da güzel bir ahenk katıyor. Burası otopark alanımız. Üstünü ileride kapatabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İsterseniz açıkta bırakabilirsiniz. Buranın iskanı alınmış, herhangi bir sorunu olmayan bir villadan bahsediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tekrar çift taraflı peyzaj alanları ve arka tarafta yine kullanabileceğimiz yeşil alanımız var. Binanın dışında mineral sıva uygulaması yapılmış, söveler var. Yani değişik değişik taşlar var. Güzel bir desen oluşmuş. Zaten drone görüntüsünde tam dış cepheyi göreceksiniz. Daha net anlayacaksınız oradan. Evet, villamızın girişi buradan. Böyle giriyoruz. Ben hemen kapıyı kapatıyorum. Evet, burada ayakkabılık vestiyerimiz mevcut. Koridor kısmımız var. Salonla mutfağı bu koridor ayırıyor. Salon bu tarafta, mutfak bu tarafta. İlk önce mutfağımızdan tanıtmaya başlayalım evin içini. Evet, gördüğünüz gibi gayet geniş bir mutfağı var. İsterse yemek masası mutfağa da konulabilir. Çünkü oldukça geniş. Rahat rahat burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Evet, burada kumandalı panjurlarımız var. Elektronik panjurlarımız. Böyle iki tane büyük çift kapı yapmışlar. Çift kanatlı. Geniş bir görüntüsü olsun diye. Zaten geniş de bırakılmış. Evet, burada ortak kullanım bir tuvaletimiz mevcut. Ne salona ne de mutfağa tesiri olan bir tuvalet burası. Evet, burada da salon alanımız var. Bu çekyatı da buraya koymuşlar. Bunu herhalde atacaklar. Şimdilik böyle duruyor burada. Burası 01 yapı. Yani hiç kimse daha önce kalmamış burada. Sadece bunu ne için koydular bilmiyorum. Artık evde belki fazla malzemeleri vardı. Gelip buraya koydular. Burayı temizlerken falan oturuyorlardır, kalkıyorlardır. O yüzden oraya konulmuş. Evet, TV ünitesinin olduğu alana 60'a 120 değil de daha büyük böyle seramiklerimiz var. Bunlar oldukça da pahalı. 120'ye 240 olması lazım bu seramiklerimiz. Bunlarla güzel bir desen de verilmiş. İç taraflarda led yapılmış. Gece görüntüsü daha muazzam, daha güzeldir. Yine tavan aydınlatmamızda yine alçıdan yapılmış olan, alçıpandan yapılmış olan böyle havuzlar var. Hem spotlar hem de ledler var. Tabii gece görüntüsü dediğim gibi daha güzel, daha net olacak. Buradan havuz tarafını görüyoruz direkt salonun camından. Evet, bu katı böylece tanıtmış olduk. Şimdi buradan üst kata, yatak odalarına doğru çıkalım. Tavanda yine gergi tavan uygulaması ve spotlar var. Şu merdiven sahanlığımız oldukça ferah, güzel. Buraya tabii farklı bir uygulama da yapılabilir. İstenirse değiştirilebilir. O sizin isteğinize bağlı. Evet, burada ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz var üst katta. Burada çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri hepsi ayrılmış. Evet, ilk yatak odamız oldukça geniş, büyük bir yatak odamız var. Bu arsalarda normalde 4+1 villa da çıkabiliyor. Ama 3+1 yaptığımızda daha geniş odalara sahip oluyor. O yüzden 3+1 biraz daha fazla tercih ediliyor. Evet, geniş bir oda. Yatak başlığı böyle gelecek. Burada böyle sarkık avizeler koymuşlar görüntü açısından. Güzel olur bu yatak başlığı da gelince. Buraya özel bir yatak başlığı da yapabilirsiniz aslında. Böyle ahşaptan çıtalarla güzel bir görüntü elde edersiniz. Evet, burada bu odamızın ebeveyn banyosu da var. Onu da size gösterelim. Bir de balkonumuz var burada. Evin arka tarafına doğru bakan geniş bir balkon var. Havalandırma balkonu. Çamaşır falan asabilirsiniz. Odalarda ismini unuttum bir anda. Neydi ismi Uğurcan? Parke. Evet. Ahşap parkelerimiz var. Islak zeminler, yani alt katlarda hep fayans vardı. Orada ıslak zemin olduğu için ama odalarda parke kullanılmış. Koridor kısmını yine tekrar böyle 60'a 120 seramikten yapmışlar. Ve mermerler merdivenlerde, onları da görüyorsunuz. Evet, bu odamızdan başlayalım bence. İkinci yatak odamız burası. Oldukça güzel bir yatak odası. Daha gayet geniş bir yatak odası. Yatak başlığının geleceği yerde avizelerin olduğu yerleri görüyorsunuz. Dolap çok rahatlıkla sığabiliyor. Odalar çünkü gayet geniş. İki odamız ön cepheye, bir odamız arka tarafa doğru bakıyor. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi ferah. Buraya karşı tarafa bir villa bile gelmiş olsa çekme mesafelerinden dolayı dip dip olma şansınız yok. En az bir villa ile ortalama uzaklığınız 15-20 metre. Öyle düşünün. Bir de yüksek kat olmadığı için önünüz hep ferah açık kalacak.
Evet, son odamızdan size sesleniyoruz. Üçüncü yatak odamız. Yine yatak başlığının geleceği yer bu avizelerden belli. Sarkıtlardan. Yine dolap şu şekilde gelebilir. Karşıya TV. Bunların hepsinin yerleri ayarlanmış. Oda işleri genelde açık renkler kullanılmış. Daha ferah bir görüntü olması açısından. Evet, burada da iki odamızdan bu balkona çıkış var. Biraz önceki odadan çıkmadık. Burayı videoyu sonlandıracağız diye. Buradan çıktık. İnşaat inanılmaz derecede devam ediyor bu bölgede. Görüyorsunuz karşımız inşaat, solumuz inşaat. Bölgede çok inşaat var. Bunların hepsi talep doğrultusunda yapılan şeyler. Burada 3 yıl 4 yıl öncesine kadar 5 tane villa yoktu. Şu an yaklaşık 250-300'e yakın burada villamız var. Bu bölgelerin hepsi de çok inanılmaz talep gördüğü için gün geçtikçe daha da fazla yapılıyor açıkçası, öyle söyleyelim. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeki 300 metrekare arsa içindeki havuzlu 3+1 ayrı mutfaklı villamızın fiyatı 9 milyon 500 bin TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.